Ha, Emre abi de oraya geldi.
Evet, gelelim şimdi kuru
Pozisyon bu hocam.
Gelelim
Pozisyon bu.
fasulyenin faydalarına.
gole hocam. Faydalarına.
Galatasaray'ın golünde faul var mı?
Dur şu korner atılsın da. Ha, şimdi ne oldu?
Atıldı. Mustafa Muhammed öne koşu yaptı ama golü atamadı.
Out. Şimdi bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Galatasaray'ın golünde faul var. Niye faul var? Neden faul var? İkisi birbirini tutuyor gibi görülüyor ama Luyindama rakibinin topa kafa vurmasını engelliyor. Bozuyor rakibini yüklenirken. Dolayısıyla golde faul var.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim peki sana?
Efendim.
Şimdi futbolda biliyorsun yıllarca biz alıştık çekmeler, itmeler, kornerlerde bunlar doğal şeylerdi.
Evet, evet.
Doğru mu hocam? Şimdi pozisyonun başlangıcında Talibi Luyindama'yı böyle bir koluyla almış, tamam mı hocam?
Evet, evet. Bir hafiften koluyla bir şey var.
Almış.
Evet, evet, evet.
Almış, onu bozmuş. Sonra da dediğin doğru, Luyindama da Talibi'yi bozmuş. Bana göre ikisinin de birbirine yapmış olduğu bir faul var orada hocam.
Bozmuş.
İkisinin de yapmış olduğu faul var.
Şöyle Luyindama devam etmiş.
O yüzden
Ama Luyindama devam etmiş. Israrla devam etmiş de rakibin topa kafa vurmasını engelliyor.
adamı bozmuş değil mi?
Dikkat. Evet, bozmuş.
Evet.
Yani o devam etmiş.
Evet.
Diğeri de tamam bir ikili mücadele var başlangıçta. İkisinin birbirine müdahalesi var ama Luyindama devam etmiş de rakibi bozmaya gitmiş direkt. Anlatabiliyor muyum? Bir ikili mücadeleden uzaklaşmış.
Anladım.
Dolayısıyla bu bir faul.
Net faul diyorsunuz. VAR'dan dönmedi gol.
Faul. Evet, faul. Vardı işte VAR'ın döndürmesi, VAR'ın izleme önerisinde bulunması gerekiyordu. Abdülkadir de bulunmadı. Yani niye bulunmuyorsun? Bırakın. Gönder baksın bir daha hakem. Hakem baksaydı derdi yani.
Gel izle bir bakalım de, değil mi?
Hakem onun dışında şu ana kadar fena değil.
Ama benim kendi görüşüm hocam, ben 50-50 kaldım. Yani faul olmaya da bilir diye görüş verdim ben. Dedim ki ya olmaya da bilir.
Şimdi evet.
Çünkü iki taraflı bir hareket var. Yani tek taraflı değil. Yani tamamıyla Luyindama adamı topun altından çıkartsaydı hocam, ben kesinlikle yani senin söylemlerine %1 milyon.
İkisi, evet, ikisinin bir ikili mücadele olduğunu düşünüyorum. Ama Emre devam etmiş.
Ama biraz da sanki bilemedim hocam, ben kararsız kaldım.
Luyindama devam etmiş ısrarla. Biraz ben şöyle düşünüyorum.
Kararsız kaldım.
Yani burada faul olması en doğru karar. Neden? Evet, başlangıçta Talib'inin bir tutması falan var ama Luyindama da rakibi ısrarla itmeye devam ediyor, bozmaya devam ediyor ve en son bölümde bozuyor, kafayı vuramıyor oyuncu.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Kafayı vuramıyor.
Evet.
Dolayısıyla gol öncesinde yapılan bu müdahaleleri atlamaması lazım hakemin.
Evet. Yalnız Galatasaray takımında aşırı derecede bir baskı var. Baskıyı ön tarafta çok olumlu bir şekilde yapmaya başladılar. Yani dönen topların tamamını Galatasaray kazanmaya başladı. Aydın, o Çaykur Rizespor takımın
Emre, şampiyon oynayan bir takımın savunması böyle olur mu? Onu konuşmak lazım sevgili Emre.
olmaz.
Bu nasıl bir savunma? Bu nedir ya?
Olmaz hocam, olmaz.
Luyindama falan bu nedir? Marco'nun yaptıkları, önceki hafta yine savunmada yapılan hatalar, bu nedir?
Çok kötü. Çok çok.
Sen şampiyonla oynuyorsan atanın tutanın karşılarını iyi olacak tabii.
İki tane stoperi bu aralar çok kötü hocam. Çok kötü.
Çok kötüler bu aralar, çok kötüler. Ama ön taraftaki oyuncu zenginliği işte Galatasaray taşı.
Bak bak yine bak hataya bak bak.
Çok büyük bir hata daha geldi.
Bak bak gördün mü
Gol
2-1 gidiyor.
bak.
geliyor. Samuel
Daha
Vurdu ve gol
Boldrin
lafım bitmedi ya.
oldu.
ve gol.
Vurdu ve gol oldu.
Gördün mü
Marka ile Luyindama yaktı bugün Galatasaray'ı.
2-2. 2-2.
lafım bitmedi, lafım bitmedi bak.
Yaktı. İkisi de yaktı.
Evet, lafım bitmedi, ne oldu?
Vallahi hocam doğru.
Savunma gördünüz.
Vallahi doğru.
Böyle bir şey var mı?
Ya böyle bir şey olur mu ya?
Ya.
Ya böyle bir şey olur mu arkadaşlar ya?
Ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bu nedir ya?
Ha ya böyle rezillik olur mu ya? Bu rezillik bu ya.
Hakikaten ya.
Böyle bir stoperlik olur mu ya? Böyle iki tane stop, bunları ikisini birden var ya.
Bu nedir ya böyle? Ya bu Marco zaten
Kızağa çekerim ikisini birden ya. Ya böyle rezillik olur mu? Kaya bak ya.
3-4 haftadır böyle Emre.
Şuraya bak ya.
Tabii.
Emre Kılınç'ın attığı pasa bak. Marcao'nun kontrolüne bak. Şuna bak ya. Böyle bir şey olmaz. Kaleci Muslera ne yapsın abi?
Enteresan.
Ne yapsın?
Ne yapsın tabii.
Yapacak hiçbir şey yok.
Yani tamam kalede Muslera var da o ne yapsın yani bunlara.
Evet.
Yalnız bir taraftan da yani hakikaten sen Boldrin'i orada abi bak net söyleyeyim. Galatasaray'da stoperlere baskı yaparsan sonuç alırsın. Şu anda da onu görüyoruz. 2-2'lik.
Evet evet.
2-2'lik. Çok çok başından beri bunu yapıyor ve iyi çalışmışlar.
Maçın başından beri biz onu yaptık.
Yani onu söyleyelim. Var mı hocam eklemek istediğiniz? Yani dediniz ki Galatasaray'ın ilk golü faul.
Yok şimdilik onun dışında yani hakemlik bir şey görünmüyor. Mahir gol şanstaki yorumu doğru. Sarı kart orada. Var mı yok mu tartışması da. Bence bir tek golde faul olmalıydı ama onu hakem göremez. VAR'ın uyarması, izleme önerisinde bulunması gerekiyordu.
Peki.
Abdülkadir Biçkeli.